Bu bizim meselemiz. İkimizin. Yani özel. Ya niye anlamıyorsun Sema ya?
Kendi başıma altından kalkamıyor olamaz mıyım? Birilerinin fikrine ihtiyacım olamaz mı?
Ya bak bir olsa iyi. 2, 3, 4. Ya bütün mahalle olan biten her şeyi biliyor Sema ya.
Ay sanki ben anlatmasam kimse bilmeyecek. Bunca yıldır evliyiz, hala çocuğumuz yok Ali ya. Mesele zaten ortada değil mi? Haksız mıyım Ali?
Haklısın. Tamam. Hep sen haklısın. Ben gidiyorum.
Nereye?
Hayri abinin yerine. Salih çağırmıştı.
Çekip gidiyor musun Ali yani? Konuşmanın tam ortasında.
Konuşmaymış. Hep sen konuşuyorsun Sema. Hep sen konuşuyorsun.
Hiçbir yere gidemezsin Ali.
Gayet de gidiyorum.
Gidersen dönemezsin.
Dönemez miyim?
Evet efendim, dönemezsin.
Dönmeyi isteyen kim Sema?
Hayrola Ali? Sema attı mı sonunda seni evden?
Evet evet. Anlaşılan kız pes etmiş sonunda.
Hayır. Ben vurdum kapıyı çıktım abi.
Ben size bir çay yapayım.
Ali, kusura bakma ama ben senin bu inadının sebebini anlayamadım. Yani burnun aksa doktora koşarsın sen. Şimdi ne oldu?
Bu başka ama.
Nasıl başka Ali? Yakıştıramadım sana. Neden çekiniyorsun anlamadım.
Ya Yılmaz, sen anlarsın ya. Sen söylesene şunlara ya.
Yani koca adam doktordan korkacak değil ya.
Ha?
Bence seni endişelendiren başka bir şey var.
Tamam. Doktora gittim ben. Ya kusur bende çıkarsa?
Ya sen de tedavi olursun Ali.
Ya tedavi edilemezse? Ya kısırsam? Sema durur mu o zaman yanımda? İster mi beni?
Ali bence sen kötü senaryolar yazıyorsun. Bir kere daha sorun var mı yok mu o belli değil. Hem Sema seni seviyor.
Evet abi, hem de çok seviyor.
Seviyor sevmesine ama Sema çocukları da çok seviyor. Ve kesinlikle bir çocuk istiyor.
Tamam, sıkıntıları olacak, kolay değil ama bir baba olduğunu unutmaması lazım Ömer'in.
Çaba gösteriyor anne. Tamam, belki henüz kendini kızına adamıyor. Ama çaba gösteriyor.
Babanı düşünsene, sizinle ilişkisi nasıldı? Onu öyle özlüyorum ki.
Ben de.
O sizinle başa çıkardı ama ben beceremiyorum bir türlü.
Belki de başa çıkman gerekmiyordur. Belki de bizim hayatlarımız sandığın kadar sorunlu değildir.
Senin yaşında bir genç kız. Gezip tozması eğlencesi yok, boyfriend yok, evden işe, işten eve. Ama sorsan hiçbir sorun yok.
Üf, anne yine aynı konular.
Bir şey söyleyeceğim ama itiraz istemiyorum.
Ne olduğuna bağlı.
Yarın spora başlıyoruz.
Spor mu?
Hı hı. Bir salon ayarladım. Hem form tutarız hem anne kız bir şeyler yapmış oluruz. İtiraz yok dedim ona göre.
Tamam. İtiraz yok.
Belki de işleri yoluna koyduktan sonra İtalya'ya dönmek en iyisi.
İtalya'ya mı?
Çıldırdın mı oğlum sen?
Huzur bulamayacağım gibi geliyor.
Daha dün bir, bugün iki. Ne kadar oldu ki geleli?
Biraz erken pes etmiyor musun Ömer?
Bilmiyorum.
Ömer, elinde bir fırsat var. Kızınla yeni bir hayat kurabilirsin.
Ya kuramazsam?
Eğer şimdi gidersen hiç kuramazsın.
Bir aşama kaydettin Ömer. Konuştuk bunları. Kızına yaklaşmaya çabaladın. Zaten sen ona bir adım atınca o da sana koşturup gelecek.
Haklısınız.
Ne oldu? Kimi arıyorsun?
Kızımı?
Kızını mı?
Bu saatte mi?
Ne var ki?
Ay, hayır olsun bu saatte.
İyi geceler, ben Ömer, nasılsınız?
İyiyim evladım. Hayırdır, kötü bir şey olmadı ya.
Yo, neden kötü bir şey olsun ki?
Ne bileyim, bu saate telefon gelince tedirgin oluyor insan.
Korkmayın, bir şey yok. Elif'le konuşmak için aradım.
Elif'i aradın.
İyi geceler dilemek istedim.
4 yaşında bir çocuk bu saate kalır mı? Çoktan uyudu çocuğum.
Uyudu mu? Düşünememişim. Sizi de rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Önemli değil. Yarın konuşursun artık Elif'le.
Gerçekten çok özür dilerim. İyi geceler.
İyi geceler. <laughs> Hepten şaşırmış bu adam ya.
Uyuyormuş.
Söylemeye çalıştık ama.
Hiçbir şeyi doğru yapamıyorum ki zaten. Babam yok, Elif yok.
Ne yapacağını bilmeyen bir babayım onlar olmadan. Saat neredeyse yarım olmuş. Ben 4 yaşındaki kızımı arıyorum. İyi uykular dilemek için.
Sema meraktan ölmüştür be Ali.
Gitmeyeceğim ben eve.
İnat etme Ali.
Korkmayın. Meraklanmaz. Gelme dedi zaten.
Bizde kal o zaman bu gece.
Ya rahatsızlık vermeyeyim şimdi.
Ne rahatsızlığı oğlum? Nereye gideceksin gecenin bu vakti? Yürü hadi.
Gel. Gel. Üzülme.
Merhaba. Aa, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk.
Bu gece yatılı misafirlerimiz var Fahriye.
Tabii abi, çok seviniriz.
Yok ben değil, Ali. Sema ile küçük bir sorun yaşamışlar da.
Aa, niye? Ne oldu ki?
Neyse canım. Girelim anlatırız. Geliyor musun Yılmaz?
Yok geç oldu. Ben de gidip yatayım. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler Yılmaz.
Yılmaz. Sağ ol.
İyi geceler kardeşim.
İyi geceler.
Gel.
Günaydın Sema.
Günaydın Müjgan abla.
Hayrola, rüyanda mı gördün bizi?
Günaydın Sema teyze.
Ah canım benim.
Ay biraz içim sıkıldı da işe gitmeden laflayalım istedim.
Elifçim al şunu içeri koy hadi bakayım. Anlatsana ne oldu?
Ali ile atışmaya devam ettik. Vurdu kapıyı gitti. Gece de eve gelmedi. Ay ilk defa oluyor bu Müjgan ablaya.
Dur bakalım Salihler'de ya da Yılmaz'da kalmışlar. Aramadın mı peki?
Madem kendisi gitti.
Ay siz gençler inatla ömür tüketirsiniz vallahi.
Aman Müjgan abla sonra konuşuruz. Milletin diline düşmeyelim şimdi.
Tamam tamam.
Günaydın.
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 Ne haber Sema?
Günaydın.
Ne olsun? İyi diyelim iyi olalım Melahat.
Ay canım.
Gel canım.
Canım.
Yılmaz amca.
Aa o yanındaki kim öyle?
Bilmem, tanımıyorum.
Çıkar yakında kokusu. Yılmaz buldu bence birini. Ay şanslı kız vallahi.
Sen dedikoduyu bırakıp işine baksana.
Dur ben de yardım edeyim.
Ay kimdi sahi o kız? Sen görebildin mi Müjgan abla?
Ya kimse kim? Sen kendi başındaki derde bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.